Merhaba arkadaşlar, bugün mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tosta bükme tarifi vereceğim. Bunun için 1 kilo unumu hazırladım. 1 kilo un su bardağıyla, hangi su bardağı bilmiyorum tabii sizin kullanacağınız ölçü su bardağı. Benim hangi su bardağı olursa olsun 9 su bardağına aynı su bardağıyla suyu da o şekilde ayarlayacaksınız. Ben buraya kendi su bardağımın ölçüsüne göre toplam maya ile birlikte 4 su bardağı su ayarladım. Şimdi geçelim isterseniz geri kalan malzemelerimize. Şuraya mayamı bir su bardağı suyla ısladım, mayamı hazırladım. Şuraya 3 yemek kaşığı sıvı yağ kattım. 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı da tuz ayarladım. İsterseniz geçelim yapılışına. Hemen unun ortasını şöyle açtım. Şuraya ısladığım mayamı direkt içine katıyorum. Ve sıvı yağımı, şekerimi, tuzumu da ekledikten sonra hemen şöyle yanıma da koydum, suyla hemen ayarına bakıyorum. Su da bu arada ılık olacak. Unutmayın. Ve hamurum kıvamına geldi. Şu şekil olacak. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Ve ben bunu hemen kapatıyorum. Yaklaşık 30-45 dakika arası dinlenmeye bırakacağım. Şöyle sura bezi yardımıyla hemen daha kolay şişmesi için hemen onun arasına kapatacağım. Şöyle hemen kapatıyorum. Ve daha basit şişmesini sağlıyor. Şimdi bükmemizin iç malzemesini sayayım. 500 gram ıspanak. Şurada da 500 gram kadar da pırasa yapraklarını kestim. Şuraya 3 kaşık yemek kaşığı salça kattım. Şuraya bir fincan sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı pul biber, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve şuraya da 100 gram kadar peynir hazırladım. Peyniri çok seven olur. Onu dileğinize göre kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi ıspanaklarımı, pırasalarımı doğramaya geçiyorum.
Çok pratik oluyor. Kendim sürekli yapıyorum ve de size paylaşmak istedim. Ispanaklarımı doğradım ve şimdi pırasalarımı doğruyorum. Hemen. Şimdi pırasalarımı da doğradım. Şuraya ayırdım peynirleri, şöyle üzerlerine şöyle eziyorum. Şuraya ayırdım salçayı içine ekliyorum. Tuzumu ve şuraya ayırdım pul biberimi. Pul biberi sevenler ekleyebilir istediği kadar. Şu dursun, belki kullanabilirim birazcık daha yağ. İç harcını bu şekilde hazırlıyorum. Ve güzelce şöyle karıştırdım harcımı, hazırladım. Ve hamurlarımın kabarmasını bekliyorum. Sonra hemen geçeceğim yapmaya. Hamurlarım kabardı. Şöyle tepsimin altını tekrar böyle bir güzel unluyorum. Ve şuraya hamuru çıkaracağım yeri de unluyorum. Ve hamurlarımı şöyle altlarına, fazla hamurlarımı ezmeden şöyle alt tarafını da unluyorum. Hemen bunları avuç içi büyüklüğünde bezeleri ayarlayıp Şöyle avucumuzun içi kadar hazırlıyorum hemen. Avucunuzdan fazla büyük gelen kısımları da onları da koparıp küçük gelenlerle denkleştirebilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Üstünü şöyle sofra bezimle kapatıyorum. Bu arada da tost makinemi de kenara hazırlayıp ısıtmaya alıyorum. Şimdi şuraya aldım tabağımın içine şu kadar bandırmalık bezelerimi yağ katıyorum. Bezemi şu şekil bandırıp hemen şöyle altını üstünü yağlayıp hemen şöyle şuradan hazırladığım harçtan hemen ıspanak harcından koyuyorum. Şöyle parmak uçlarımızla ön taraflarını şöyle bastırıyoruz. Ve şöyle elimizle de üstümüzden bastırıp şöyle kenara bunu şurada hemen ikincimi hazırlayınca kadar bekletiyorum. Çok basit şekilde oluyor. Fırından daha kolay oluyor. O yüzden pratik bir şekilde ıspanak bükmesi canınız çektiğinde Şöyle hemen bastırdım. Şuraya aldım. Hemen tost makinemin içine şu şekil birini, şu şekilde birini koyarak hemen üstünden basıyorum. Ve ikinci geri bezelerimi yapmaya geçiyorum. Şöyle bakalım bir tost makinemize. Tamam. Böreklerim kızarmaya başlıyor. Bunu sürekli devam edip yığabilirsiniz. Çünkü tost makinesinde arka arka olacağı için beklemenize hiç gerek yok. Buraya biriktirip ardı ardına basabilirsiniz. Ben şu anda devam ediyorum. Şimdi tost makinemin içindeki bükmelerim kızardı. Hemen alıyorum. Ve hemen şöyle tekrar bunu basıyoruz ve kızarması için bekliyorum. Bunlar da pişti. Hemen alıyorum. Bir tanesini, ay o kadar güzel oluyor ki denemenizi tavsiye ederim. Hemen eşimle paylaştık. Sıcakken hemen yedik onu.
Ve bir yönden pişirmeye, bir yönden de hemen yapmaya devam ediyoruz. Bükmelerimin hepsini tost makinesinde pişirdim. Ve şöyle size servis tabağına da alayım. Şöyle. Afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.